Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, akşam evinizde beklenmedik bir anda elektriğiniz kesildiyse, evinizde mum, gaz yağı lambası, şarjlı fener gibi aydınlatma cihazlarınızda bulunmuyorsa size e, karanlıktan e, elektrikler gelene kadar kurtulmak için e, mum yapma tekniğini göstereceğiz.
Öncelikli olarak bir su bardağı veya çay bardağının yarısına kadar pirinç dolduruyoruz. Sonrasında pirinci biraz geçecek şekilde su ilave ediyoruz. Suyun da üzerine bir miktar sıvı yemek yağı ilave ediyoruz. Sonrasında içine bir tane kulak çubuğu batırıyoruz. Pamuklu kısmının yarısı dışarıda kalacak şekilde. Sonrasında e, pamuğumuzu yakarak e, mumumuzu bu şekilde elde ediyoruz. Yaptığımız deneme sonrasında iki saat geçmesine rağmen mumumuz hala ilk dakikadaki gibi yanmaktadır. Bu şekilde günlerce ışık elde etme imkanınız bulunmaktadır. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.